Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün neler yapıyorsun Azra? Bugün
Çay keyfi yapıyoruz.
Evet, Ayşe ile çay keyfi mi yapıyorsunuz?
Evet.
Afiyet olsun. Neler yapıyorsunuz Ayşe ile? Anlat bakalım. Çay mı içeceksiniz?
Evet, çay içeceğiz.
Tamam, hadi için bakalım. Doldur bakalım çaylarını. Aferin. Ayşe'nin çayını da doldur.
Dur biraz şeker katayım.
Olur, kat bakalım hadi.
Tamam. Şöyle kaşığımızı şuraya koyalım.
Evet.
Tamam. Ayşe'ninkine de şeker katalım şöyle. Tamam, kattık. Bu da dursun şimdi. Şimdi donat yiyeceğim.
Tamam, ye bakalım.
Baksana mor donat.
Tamam, çok güzel.
Oh, çok güzel.
Beğendin mi?
Beğendim.
Afiyet olsun.
Tadı çok güzel.
Ayşe'ye de yedir biraz.
Tamam.
Pastasından Ayşe'ye kurabiye mi yedireceksin? Tamam, yedir bakalım.
Nam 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 nam.
Evet, şimdi çay içir bakalım Ayşe'ye.
Tamam. Al bakalım Ayşe.
Merhaba Ayşe.
Merhaba. Bu karıştırmayı unuttuk.
Karıştır bakalım şekerini.
Al bakalım Ayşe.
Biraz pasta yedir, biraz çay içir bakalım hadi Ayşe'ye.
Tamam.
Hayır, o çatalla yedir.
Tamam.
O kendi pastasından yedir. Bak var önünde ama Ayşe'nin kendi pastası var ya, onu yedir.
Tamam. Bunun çatalı da böyle.
Evet, çok güzelmiş.
Al bakalım Ayşe. Nam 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 nam. Nam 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 nam.
Beğendin mi Ayşe?
Beğendim.
Afiyet olsun Ayşe'cim.
Afiyet olsun Ayşe'dim. Şöyle koyayım çatalı da.
Çok güzelmiş pastaların Azra. Keklerin, kurabiyelerin çok güzelmiş.
Şöyle birazcık
Evet.
pastadan yediğim de.
Olur. Onları çatalla ye Azra. Evet, yedirebilirsin Ayşe'ye.
Nam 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 nam. Çok güzelmiş.
Afiyet olsun Ayşe.
Afiyet olsun Ayşe.
Aferin. Hadi bakalım.
Çok güzelmiş çaydanlığında Azra pembe.
Evet.
Ne kadar güzel.
Pembe.
Evet, pembe. Azra pembeleri çok seviyor.
Evet, ben pembeciyim.
Evet, pembeci Azra. Ayşe? O ne rengi seviyor Ayşe bebeğin?
Ayşe de yeşil rengi seviyor.
Evet. Yeşil rengi mi seviyor? Tamam. Evet, sandalyesi de pembe Azra'nın.
Ben birazcık hasta oldum.
Tamam, geçmiş olsun. İçtiniz mi çayınızı? İçtiniz mi çayınızı Azra Hanım?
İçiyoruz.
Çok güzel olmuş.
Al bakalım Ayşe.
Yediniz mi Azra keklerinizi, çayınızı?
Evet.
Hadi tepsinize koyun artık bakalım.
Tamam.
Koy tepsine. Aferin. Kaldırırsın. Koy bakalım hepsini. Aferin. Onu düzgün koy. Öyle konmaz. Düzgün koy çaydanlıkta. Evet, öyle koy. İçindekiler dökülür o zaman Azra'cığım.
Ama kapalı ağzı.
Evet, hadi koy bakalım tepsiye. Kaldır artık. Aferin. Aferin Azra'ya, yerleş tepsiye dolduruyor.
Şöyle koyalım.
Evet. Ayşe'nin karnı doymuş mu?
Ayşe karnın doydu mu?
Evet.
Doydu.
Evet, doydu. Aferin. Bir tane kalmış kurabiye. Onu da koy.
Tamam. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve tintine basmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.